Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gamze mutlu haberi verecek mi arkadaşlar? Ömer tabii ki de yeni bölüm fragmanından da anladığımız kadarıyla baba olacağını öğreniyor ve muhteşem bir sevince kapılıyor. Peki Gamze neden bu kadar üzgün diye soran arkadaşlar için ben açıkçası Gamze'nin çocuğu istemediğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Ömer ve Gamze arasında bu çocukla ilgili bir sorun yaşanacak mı? Veya bu çocuk dünyaya gelecek mi arkadaşlar? En çok merak edilen konulardan birisi ise bu. Ben açıkçası arkadaşlar bu çocuğun dünyaya gelmemesi için Şule'nin elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Çünkü Ömer'e nasıl bir derecede aşık olduğunu ve adeta arkadaşlar saplantılı bir aşık olduğunu gördük. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Şule bu bebekle ilgili nasıl hamleler yapacak? Ömer dizisinde bizleri muhteşem sahneler bekliyor diyebiliriz. Öte yandan Tahir bakalım amcasının elinden alınabilecek mi? Tahir amcasını mı seçecek, babasını mı seçecek? Dediğim gibi efsane bölümler Ömer'de bizleri bekliyor. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.